Sigaralar. Eczane. Polizei. Merhaba, günaydın. Pazar yürüyüşü yapıyorum. Vallahi çok iyi geldi ya. Merhaba, merhaba. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Millet evinde pazar günü dinleniyor. Dışarıda olanlar da var gerçi de. Çoğunluk evde. Hava soğuk. Böyle köpeğini gezdirenler var. Adana, ha, aynen Adana. Teyze köpek pislerse kaldır yalnız ha. Trier, Almanya'nın Trier şehri. Burada bir çalışma var. Hummalı bir çalışma.
Bir de burada bir şeyi fark ettim. Bir çalışma oluyor mesela. Böyle altyapı, internet vesaire. Şuraları diyelim ki kırdılar, döktüler. Bir günde bitiriyorlar işini. Akşam bir geliyorum işten. Kapatmışlar tekrardan. Çok hızlı ve şeyli çalışıyorlar yani, düzgün. Bizde bir altyapı çalışması olsun. Türkiye'de kimi bir hafta sürüyor, kimi bir ay sürüyor. Adam açıyor. Kablo mu değiştirecek? Değiştiriyor. Tık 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 tık. Hemen kapatıyor. Devam. Yani gri arabaları çok severdim, tamam mı? Şu tarz gri arabaları çok severdim. Ama herhalde araba alırsam gri almayacağım. Sebebi, sebebi bu. Sebebi bu arkadaşlar. Bak. Ya üç aydır bir saatliğine güneş açmaz mı ya? Bir saat lan, bir saat. Azıcık yüzümüze vursun. Sonra gitsin. Yok. Bir saat bile güneş. Hatırlamıyorum ben. İşteyken belki açmıştır. Açmıştır da. Böyle yani. Havaya bir bakıyorsun yağmur yağacak gibi. Yağmıyor. Dışarı çıkmak istiyorsun. Hava kötü diye çıkmak istemiyorsun hani. Nasıl diyeyim yani. Çıkma isteğin var ama dışarı bir bakıyorsun. Hava gri. Her an yağmur yağacakmışsın gibi. Arada derede kalıyorsun, akşam oluyor. Ben de bugün attım kendimi dışarı. Vallahi bayağı iyi geldi ya. Bu yürüyüşleri yapmam lazım benim hep. Burada Teddy, Kik, Deichmann, bilmem ne, Lidl hepsi var. Ya burayı kapattınız mı lan? Ben yanlış yerden mi geldim buraya?
Ha, giriş var. Giriş olmasa var ya şurası için iki kilometre daha yürüyecektim yani. Daha önce yürüdüm. Karşıya geçmek için ta aşağıdan gidiyorsunuz sonra. Kaufland, Maufland hepsi kapalı pazar günü. Yeterli alışveriş yapmazsan pazar günü dışarıdan söyleyeceksin. Ya da evdekileri kemireceksin işte ne varsa. Allah Avrupa yalan yok, çok düzenli, temiz, tertipli, kurallara nispeten uyulan bir ülke. Çok büyük avantajları var benim için. Ama her yani ee, yani buraya taşınmaya karar verirseniz getirecekleri olduğu gibi götürecekleri de var. Yani doğal mevsim olarak Türkiye'yi aratıyor yani. Onu söyleyeyim. Mevsim olarak çok arıyorsunuz Türkiye'yi ama o da alışılmayacak bir şey değil. Alışılabilir. Olabilir. E, e abi. La hani üst geçit? Alo. Buradaydı üst geçit. Konuşmayı da unuttum. Bu ne abi şimdi ya? <laughs> Lan üst geçidi kaldırmışlar. <laughs> Allah ıslah etsin ya. Sen ciddi misin ya? Sen ciddi misin ya? Buraya direkt böyle köprü mü yaptılar? Burada merdivenle çıkıyordum. Geçiyordum. Buraya nereden gideceğim şimdi ben? Bir de araçlar içinse geçemeyiz de oradan. Mahsur mu kaldık burada şimdi? Hay Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Ha. Girmeyelim şimdi buraya, polis molis gelecek. Evet, sabah yürüyüşümüz uzadı. Sabah yürüyüşü, sabah yürüyüşümüz uzadı. Hadi bakayım. Hadi bakayım Hızır, yürü. Markete git. Emredersin. Hemen gideyim. Grafiti. Baba üst geçiti niye kaldırıyorsunuz ya? Yenisini yapın öyle kaldırın arkadaş. Hayret bir şey ya. Gideyim de durakta bekleyeyim ya. Yoruldum yürümeye de. Şu anda etraf şey gibi, hayalet ülke gibi böyle. Ah ah yazan çocuk var ya bak. Şimdi kötü bir şey demeyeyim de şunu engelleyeyim. Kullanıcıyı engelle yirmi dört saat. Heh, yaz şimdi, ah ah yaz şimdi de hadi. Beyler şoför aranıyor bakın. Üstünde bile yazıyordur muhtemelen, hep görüyorum. Şoför olarak rahat bir şekilde gelebilirsiniz Almanya'ya. Bir de neydi? Hemşire olarak. Bunlar çok acil aranan meslekler.
Millet evlerini süslemiş böyle. Ufaktan başladılar. Bana mı bağırıyorsun lan? Sabah sabah içiyorsun mu yoksa ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, yeterli bu kadar. Kapatalım.